Valorant'ın bu bölümünde birbirine çok da ayak uyduramayan bir takım göreceksiniz ama rakip birbirine girdiği için sonucun nasıl değiştiğini göreceğinizi düşünüyorum. Elimden gelen en iyisini yaptım ama sabah saatlerinde video çektiğim için çok da fazla bir şey yapamadım zaten. Alınan killleri vesaire gördükten sonra siz de göreceksiniz ki takımın, bütün takımın aim'i ortalama aynı zaten.
Duvar gibi duvar.
Yem çıktı. Cypher'ları öldü.
Abi kardeşim, Cypher'ın kafası patladı ya. Arka.
Arka bir.
Abi kardeşim, Cypher üzümlü kekim.
Bir düşman kaldı.
Yerde silah var mı lan?
Kör oldu.
Tamam, şurada adam. Nerede? Abi kardeşim.
Şahin uçtu. Bir düşman kaldı.
Sakın kalk.
Gardiyan vardır.
Zıplayalım.
Helal.
Oğlum
Bir düşman kaldı.
Ver.
Beşli bela.
Nice.
Abi kardeşim.
Spike yerinde. Ultim hazır. Ara ve bul. Birini buldum.
Körüm.
yüz
Bir düşman kaldı.
Operatör B'de.
Onu ben indirecektim ya.
Solunda.
Ultim hazır.
Abi kardeşim.
Helal.
Bak.
Ağacın oraya Cypher geçti. Burada Omen var.
hani çıktı.
Geri gel.
C'de B. Reyna da B'de. Bence B oynama. Spike sende.
Cypher ağacın orada. Defne kankam hoş geldin. Kanka seni tam çıkaramadım ben ya.
A'da düşman görüldü. Şahin uçtu. Kör oldu. Bir düşman kaldı.
O nerede? seksen. Abi kardeşim.
Şahin uçtu.
Spike yerleştirildi. Çekil. Başka yok mu?
Bir düşman kaldı.
Oğlum bunlar niye bu kadar kolay oldu ben onu anlamadım ki. Aha. Bak bak. Asil'in en sevdiğim renklerinden bir tanesi. Kesin buradan geliyor abi. Kesin burada bir yerde bu.
Zıplayalım.
Şahin uçtu.
İyi kaçmış. İyi kaçmış. İyi iyi çok iyi.
Öldü. Biri gitti.
Yazık lan bir vuramadılar lan beni.
Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
yetmiş dört. Phantom seviyorum şu an, bende Phantom yok.
yüz yirmi Omen.
Yürüsen daha.
Ne yapıyorsun lan zır deli?
Teleport atıyordum onu.
Bir düşman kaldı.
Last C operatör de en son. Önünde önünde operatör.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Kusura bakma. Bu dünyada
B'de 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 burada. Helal.
en büyük tepeni attırmak.
Helal.
Ne güzel vurdum lan Skye'ı öyle.
Bu yarının son turu.
Şu an karşı Skye var ya, kim vurur yoru diyor var ya, şu an karşı Skye kardeşim beni yolda görse bir kaşık suda boğacak.
İşin bitti.
Ara ve bul.
Yem çıktı.
Birini buldum.
İkisi de hızında.
C'de birden çok düşman.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Helal lan sana.
Sonunda aldık lan round'ı. Oradan C'ye koşmaz. Oğlum benim tepe nereye gitmiş lan?
Side var.
Haha, kaçamadım.
Bir düşman kaldı.
Omen.
Spike B'de düştü.
Ne haber kanka ya?
Benim as.
Bu ne yapıyor lan burada, böyle almış bıçağı koşuyor buradan.
Çekilin yolumdan.
Gidiyorum.
yüz iki Reyna.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Sal.
O nerede?
Savunucular kazandı.
Karşı takım belli birbirine girmiş de. Karşı takım birbirine girmese yüksek ihtimalle biz kazanamazdık ya.